Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Katibim nasıl çalınır onu öğreteceğim arkadaşlar. Yine bir piyano videosu arkadaşlar. Ee, Katibimin diğer adı Üsküdar'a giderken e, arkadaşlar Üsküdar'a giderken türküsü var ya arkadaşlar. Bir diğer adı. Şimdi birlikte bunu çalacağız. Sol ve sol ayrı ayrı e, videoda göstereceğim. Çünkü biraz e, burada mesela buradan başa dönüyorsun. Buraya gelince devam ediyorum. Biraz uzun. Ama çalarız. Önce birinci satırı çalalım. Hmm, arkadaşlar ben şuraya kadarını çaldım. Şimdi e, burada dikkat etmemiz gereken şey şu. E, bunu çaldıktan sonra buraya gelip mi'ye iki vuruş sayarak, yani iki saniye içinizden bekleyip yeniden çalıyorsunuz buraya. Yeniden buraya gelince buradan devam ediyorsunuz. Yani önce buraya çalıp buraya geçip sonra yeniden buraya çalıp buraya geçip buradan da devam edeceksiniz. Bir daha göstereyim arkadaşlar hemen hızlı. Evet arkadaşlar, e, şuraya kadar böyleydim. Şimdi şurayı çalalım. Yine burada da e, dikkat etmemiz gereken bir şey var. E, burayı çaldıktan sonra buraya geçip şuraya kadar. Sonra buradan yine burayı çalıp buraya geçeceksiniz. Öyle. Şimdi şuradan başlıyorum. Evet. Burada da arkadaşlar yine e, burayı çalıp yine buraya geçeceksiniz arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar e, burada bunlara dolap deniliyor. Yani burayı çaldıktan sonra burayı çalıyorsunuz. Sonra buraya geçip buraya çalıyorsunuz yani. Yani bunu karıştırmamanız lazım. Çünkü şarkı bozuk olur. Olmaz. Onun için e, e, yani onun için dikkatli yapmanız lazım çalarken bunu. Şöyle bir daha çalayım. Şimdi bir ilk başı çalalım arkadaşlar. Zaten arkadaşlar burada bunlar aynı da şunda şu farkı anlıyorsunuzdur. Bunları bir çalayım arkadaşlar. Burayı çalmadan, şu üstü çalmadan sadece bunları çalayım. Farkı anlayacaksınız zaten. Şimdi diğer e, yanındakini çalıyorum. Zaten farkı anlamışsınızdır. Ben çalarken de anlamışsınızdır. F, e, yani karıştırmamanız lazım. Bunlar aynı. E, ama bunları e, mesela direkt burayı çalıp buraya e, ge, e, geçemezsiniz. Çünkü karışık olur, bozuk olur. O yüzden bir daha bir tekrar yapalım. Bütün komple.
Böyle arkadaşlar. Kolay bir şarkı. Sağ sol ayrı videolarda gelecek. Ee, öyle. Böyle göstereyim hatta. Şöyle çalınır. Dediğim gibi şu dolapları tekrar etmeyi unutmayın. Mesela burayı çalıp burayı çaldıktan sonra hemen buraya atlarsanız burada da olmaz arkadaşlar. Hani illa tekrar edeceksiniz burayı iki kere. Burayı da iki kere tekrar edeceksiniz. Böyle. Yine burada la iki vuruş arkadaşlar. Buradan. Öyle söyleyeyim yani. Burada iki vuruşluk e, notalar var. Arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar video böyleydi. Katibim sağ el çaldım. Sol elini de diğerki videoda göstereceğim. E, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.